De zevk almam. Boş çünkü abi. Hile ne ya? Kendini geliştiremedikten sonra yani boş gelir, anladın mı? Bir şey olmaz yani. Bir aksiyon olmaz. Ben mesela rekabet giriyorum değil mi? Ben normal tam gaz gireyim yoksa derecesiz maç gireyim, hayatta zevk alamam oyundan. Çünkü bir şeyin yok yani. Hedefin yok. Hedefsizsin amına koyayım. Hileyle hedefin olmaz ki. Sen hileyle istersen şey ol.
Şöyle güzel bir of kuymak olsa, menemen olsa, sucuklu yumurta olsa, Allah.
Radiant ol. Hiçbir boş yani.
Bal, reçel, tereyağı, zeytin.
Kendini geliştir.
Uf.
Kendin hile gibi oyna abi.
Köy peyniri sakız gibi böyle cık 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 edecek ağzın içinde değil mi abi?
En iyi güzeli o. Aynen. Ha, klasikte Mobile Legends'te klasik çok oynamış hile var.
Adam ya, adam ya.
Hiçbir farkı yok.
Geldi adam.
Ciddi söylüyorum bak. Hiçbir değeri yok. Uçça. Takip için teşekkür ederim güzel kardeşim. Ben takip edeyim seni.
Dolduruyorum.
Yayına girebilirsem. Boş boş. Ama işte anlatamazsın. Çocuk, çoluk çocuk işte ya. Ligin ne güzel kardeşim. Gelebilirsin. 30 puan ihtiyacımız var ya. Uf. 25. Sky 25.
Duvar kuruldu. Biri öldü.
Nice. Güzel.
Amına kodumun çocuklar hepsi Arda geldi.
Yapma be. Yapma be.
Alın. Çok yanlış yaptınız.
A dönecekler büyük ihtimal. A dönecekler.
Olduğumuza göre. Ha buraya kullanıyor lan. Buraya girmeye çalışıyor.
Spike yerleştirildi.
Olmuyor, olmuyor. Geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi de solunda.
Geldi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. End. Problem değil.
Beyler A'dan açılmayın ya. Bekleyin adamı kurana kadar. Lurklayayım derken düşüyorsunuz.
Hiç merak ettin mi kimden alınıyor?
Ne diyor lan? Ne anlatıyor lan bu?
Boş ver, takma kafaya. B oynayacaklar büyük ihtimal.
Dolduruyorum. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Oğlum bunlar full burada lan.
Bittiydi. Evet.
Bence A'da ya.
Bitti şey attı en son. Bitti bitti.
Spike alamıyoruz mu?
Bekle.
Phantom vardı. Koş koş koş. Phantom vardı onun.
Ben Phantom sevmiyorum. Atayım size.
Bizi alt edemediler.
Ananı sikeyim.
Kim istiyor Phantom?
Altımızda kalacaklar.
Fazla param var, haberiniz olsun.
Teşekkür ederim.
Kanka üçünüzden biri buraya gelsin. Çünkü ikinizde bizde şey var. İkimizde de sniper var. Olmaz böyle.
Sıkıntı yok ya, ben döneyim istersen.
Biriniz dönün.
Ben dönmem.
Oğlum dönsenize biriniz.
Mid kalabalık. Mid.
Tamam, mid'de bakıyorum ben.
Ben de
Uf. Of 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 of. Fena yedim ben.
Spike ortada düştü.
Spike'ı düşürdüm.
Şurada da.
Harbor var. Lan geldi ya. Burada. Vandal var.
Bir düşman kaldı.
O da burada.
Tamam o A'da zaten. Harbor. A'da A'da. Base'den gelir büyük ihtimal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
İşte bunlarla uğraşıyorum.
Eline sağlık.
Oo. Oo.
İyi geldi, değil mi? Hadi şimdi bir daha.
Morphe parası çıkacak kadar o baba.
Alıyor mu?
Biri mid'e bakıyor mu?
Yok, ben bir de bakamıyorum.
Ben pencereye bakacağım da B'den.
Ama bana bir bana atsana.
Mid ben de Arda bakın siz. Arda bakamam bak.
Terörist oynamam kardeş.
Atsana elindekinden. Elindekinden at. At at at. At hızlı at.
Bu bana lazım.
İzini buldum.
Bura değil. Pencere boş. Ultimi attı o.
Ben bastım.
Gölgeler durmaz.
Bir de o A oynuyorlar.
Bence kaçın.
Buraya gidiyor.
Gölge çıkıyor.
Oğlum bıçak mı?
Spike A'da düştü.
Mid var Sky.
Bir düşman kaldı.
Piramit önünde abi. Sarı geldi, sarı geldi.
Bu iş bitti.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir.
Abi böyle durumlarda Vandal'ı sen bana at. Öldüğüm zaman ben sana şey atayım.
Yo.
Yok.
Paradan kâr edelim.
Yo. <laughs>
Ha, elindekini alsana, elindekini hızlı hızlı.
Omen report beyler.
Pencereye bakıyorum. Bir de baksana Jet sana zahmet. 2 dakika.
Omen rap.
Çekilin yolumdan.
Bura girdi.
Girdi bu arada.
Of of of. Cam var mı diyeceğim de.
Jet de girdi.
Seç seç. Seç canla.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Vandal isteyen var mı? Alayım mı?
Bana can lazım ya. Ben.
İyileştiriyorum.
Korku gözlerini kör ediyor.
Ben lan. Vallahi yok.
OP çektim ben.
Hacı sen yayında mıydın?
Kim?
Ha.
Nereden biliyorsun lan yayında olduğumu?
Ya, biliyorum.
Nereden anladın? Pencere bende.
Bir sıkıldın sanki.
Jet abimiz
Ben takipçiyim oğlum. Biliyorum ya.
Gölgeler durmaz.
OP oyuncu yapmış da. Yanlışla bir çıkarsana. Hayatınızın hatasını yaptınız ikiniz de.
Körü aldık ya vallahi billahi. Neyse.
Göster.
Bir düşman kaldı.
Üç ceset.
Spike ortada düştü.
Spike bizde.
Bu da orada.
Oradan oraya atlayabiliyor musun? Oğlum atlasana ya.
C ile anca.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
C, C ile cama L ile cama cama cup cup.
Atsana. Aman aman Vandal.
Bu bana lazım.
Eyvallah operatör oynayacak. Şaka yapmış.
Ha gel oraya. <laughs> Bu daha pencereden bakacağını sanmıyorum ama. Bakar mı? Bir de baksana seç.
İçlerindeki ışığı söküp alacağım.
Oo.
Niye diyeyim? Yalanla bak.
A'ya gitsenize. Jet.
Gölgeler durmaz.
Spike A'da düştü.
Bekle geliyorum. Dur onlar dönecek büyük ihtimal ya.
Aa o hepsi 120 120. Canlar az.
Ana!
Bir düşman kaldı.
Bacak arasından geçti lan mermi. Zıplıyordu ya. Ulan yemem tekliği bile aldı ya.
Ne gerekiyorsa
Oğlum belam var ama.
At lan tekliği.
yapacağım.
Tekliği at. Ebene kondiklerim at o tekliği.
Sana bir Vandal. Param var ama param var.
Ya şöyle güzel bir lahmacun olsa yesek ne tatlı olurdu ya.
Oğlum maaşımı aldım. İlk gün lahmacun yemeye gideceğim bu sefer.
Bana çekilişte şey yapsana ya.
Beraber mi?
Bir skin linkini hediye et ya.
Vay, takipçim, istediğim takipçiye ulaşırsam yapacağım.
Uçalım.
Takip et TikTok'tan.
Bana yap bana.
Oğlum bir de bakın lan.
TikTok mu? O ne öyle ya? Terbiyesiz konuşma sakın.
Buraya geliyor.
Gölge çıkıyor.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Spike A'da düştü.
Geldim Sage.
A'da düştü. A'da düştü Spike.
Geldim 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 geldim.
Ay, bura var.
Burada var.
Spike oynayın siz. Spike'a boş yer adam vurmayı. Spike'ı koru yeter. Jet gitme bence.
Adam klasikli adam var.
Mert sendeyim. Aldı mı?
Karbon döndü.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Jet de orada.
Solda solda sol. Solunda solunda. Solunda lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağ oğlum orası amına koyayım.
Sağında sağında.
Sessiz.
Pardon oğlum ben solumu karıştırdım.
120 yemiş Jet, haberiniz olsun. Spike sende mi hala lan?
Hı hı.
Tamam.
Orada.
Yok ki orası gelmez.
Oğlum orayı açmışlar mı lan?
Ha, açmışlar. Oğlum sen nasıl TikTokçusun lan?
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Aa, göstermeyeceğim.
Abo. Teşekkür ederim güzel kardeşim.
Kaynananı kundikleyeceğim oğlum senin. Lütfen.
Ben alacağım ondan, sen canını sıkma. Şimdi pencereye çıkacak.
Sen bana bir şey açsana be.
Şarj yok bende.
Oba. Sen nasıl yayıncısın lan? Yayıncılığın her yere
Oğlum oyundaki 38. günüm lan bugün.
Değil misin?
Valla. Sıfırdan başladım ama. İyi miyim? İyi oynuyor mu?
Daha var ya. 40 ekmek fırına ekmek bir şey yemem lazım.
Allah Allah.
Alamadım. La oğlum konuşsana amına koyayım. Duymuyorum zaten.
Jet senin o ananın amına koyayım.
Amına kodumun sığır öküzü.
Dur dur ben şey yaptım, bunu susturdum salağa. Jet artık şu mide bak ya.
Oy nereden yedim ben ya? Aman koyayım. Küfür ettim yayında yasaktım.
Maalesef. Gitme gitme gitme. Bırak dönsünler.
Arka.
Pısıkları yere bak ya.
Babanın düşmanlarına ya.
Ananı bacını sikeyim ya.
Küfür yok.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
107 ha Cypher alırsınız.
Burası.
Şey burada.
Spike yerleştirildi.
Harbor.
Bir düşman kaldı.
Solda.
Şu soldaydı arada, ha oradaydı. Gitmiş lan orada. Ha lan orada.
<laughs> Ne oldu? Sustunuz oğlum bir an.
<laughs>
Spike'ları iptal.
<laughs> Aa.
Gerilimi hissediyorum. Buna izin verme oğlum.
Biri bunu alabilir mi?
Vandal mı açacağım onu?
Teşekkür.
Niye aldın orospu çocuğuna?
Yapma, yapma deme boşver. Oyun kazanık oğlum, siktir et.
Ya fıçı ya. Allah'ın öküzü. Yemiş yemiş sıçmamış bilgisayarın
<laughs> Dur lan
Vandal vandal.
başında baksana.
boşver. Ben şu jet'e çok tav oldum ya. Mide bakmıyor salak, ben pencereye bakacağım.
Six okçu alo.
Ha ha.
Geçti amına koyayım. Sabahtan bir şey istedik de.
Kusura bakma duymadım.
Estağfurullah.
Jet A.
Gölgeler durmaz.
Ay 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 ay. Lan ay diyorum sabahtan beri.
İzini buldum.
Baksanıza şuraya. <laughs>
Ya ana.
Küfür yok.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ben hile miyim lan?
Vay vay. Ben de öyle düşünüyorum. Hilesin bence.
Ben hile miyim lan?
Beni bir mutelesene.
Dur ben çözeceğim.
Yok yok sövme.
Beni bir mutele.
Hayır sövme bırak. Sakın.
Bir muteler misin?
Hayır oğlum ya. Yapma.
Lan çöz çöz.
Çıldırttı beni ya.
Yapma oğlum yapma. Mutele geç.
Bunu da var.
Spike'ları iptal. Sadece insan olduklarını hatırlayacaklar.
Jet mid'e bakar mısın? Pencereye bir bakayım.
Üç müsünüz Omen?
Dolduruyorum.
Efendim?
Üç kişi mi girdiniz?
Yok 2.
Ha.
Çakma Emo ve ben. B var. Sky kuş var. Geliyorlar.
Gölgeler durmaz.
Cypher döndü.
Yavaş oyna. Pencereyi bana sal.
Aldım.
Bir düşman kaldı.
Ananın. Cypher da oradaydı. Seç soluna seç.
Bitti. Şimdi.
Bırak. Sona hayır.
Bu yarının son turu.
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Aman güzel kültür atsana ya.
Şişko olsun.
Oğlum sal şu çocuğu lan.
Öküz. Siktir git de biraz sıç.
<laughs> Yapma.
Yemiş yemiş sıçmamış öküz. 500 kilo olmuş bilgisayarın başında.
Yavaş oynuyorlar. Açılma sakın. Mid'e bakıyorum ben. Çıkma. Yavaş oynuyorlar. Var mı daha?
Burası.
Ulan korktum, düşman sayfa sandım ha. Pencere mi acaba lan?
Bakın nasıl kaçacaklar.
Pencere de boş.
Spike yerleştirildi.
Vay babanın düşmanlarına A'ya.
Bir düşman kaldı.
Puh.
Yol kesini.
Oğlum bu şey atamadım.
Dolduruyorum.
Bırak lan öküz.
Nice. <laughs> Bu son roundu değil mi?
Tertemiz.
Aynen.
Böylesi görülmedi. Ne büyük onur senin için.
Taraf değiştiriliyor.
Discord'um var güzel kardeşim. Instagram'ıma gir.
Gücünüzü toplayın.
Oyunmanyi 2021 yaz Instagram'a
Bir savaş daha.
Baba kimin player'ın sen?
veya Gürkan KURNAZ. Şey yap. TikTok profilime gir. Orada hemen Instagram hesabım var. O linke tıkla. Biyografide. Oradan gelebilirsin Discord'a.
Hey bro, selamun aleyküm. Silah var mıydı acaba?
Babasının düşmanını siktim.
Aleykümselam, ne haber?
Bu bana lazım.
Kanka Ghost.
Kanka gelsenize A'ya bir girelim. A'ya sizi bir sokayım.
Babanın düşmanı siktim. Ghost'un var mı?
Kanka küfür etmezsen sevinirim be.
Oğlum babanın düşmanı dedim ya.
Bu bana lazım.
Hadi.
Ha bana gelmedi. Hani oğlum nerede hani?
Küle çevirin.
Beni at ya. Şş. Oğlum biriniz atın şunu.
Gölge çıkıyor.
Oğlum aldım. Kim aldı ya Ghost'u?
Gölge çıkıyor.
<laughs> Adamı ghost'unu çaldılar abi.
Ha ben Spike kurmuyorum ya. Spike şuraya atıyorum.
Dolduruyorum.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ne görecekler?
Everest dağımıza çıktık. İnşallah ölürsün. Amin. İnşallah ölürsün. Amin.
Spike yerinde.
Aha.
Amına kadar. Vursana lan salak.
İnşallah hepsi ölür. Amin. İnşallah.
Jete 77 vur.
Bir düşman kaldı.
İnşallah bunu ben alırım. Amin. Atla bakayım aşağı.
Sen beni
Amin.
Deli.
öldürecektin.
Amin. <laughs>
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz?
Ay.
Ne diyor yaradan?
Sage, Spike alırsan var ya ebesinin amına atacağım sana söyleyeyim.
Tövbe estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Tövbe tövbe. Gürkan vallahi ne sinir ediyor ya Gürkan. Ne yapabilirim?
Sus lan Cypher. Kapa çeneni.
Ne diyor lan?
Kes sesini diyor.
Tamam. Afgan beni sinir etme.
Dolduruyorum.
Mide bak.
Spike yerinde.
Lan arka! Arka geldi bir tane daha.
Ne yapayım?
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Ananı seveyim, benim de arkam gelmiş.
Yok edin.
Sec alır ya hepsini.
Tamam var. Tamam.
Sağda bir tanesi.
Ana o nasıl eğim lan?
Baba bak. Nereye sıkın amına koyayım?
Ya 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 ya.
<laughs>
Salla vallahi.
Gürkan KURNAZ yazacağım bak, ismim burada.
Tek tabanca.
Ana niye şey yapmadılar?
Zorlamak istemediler çünkü.
Gürkan KURNAZ yazacağım.
Hard girince.
Kare
Son sayı.
Kafaları doğru yerde.
karede A büyük, iki tane küçük U.
Çekin ipi.
Au. Yalnız böyle mi? Onu bunu siktir et de. Bana bak bana, beni geçmek ama benim kill almam lazım. MVP olayım da 30 puan alayım oğlum.
Niye?
Direkt plat 2 olayım.
Niye atacağım?
Bana ver bana ben. Ver ultim geliyor kuracağım ya.
Anladın mı?
Yok.
Bekle bakayım, benim adam vurmam lazım. Bana adam vurdur.
Ya versene ultim geliyor ya.
Her şeyi alın.
Reyna bak adam yayında küfür ettirme bana ya.
Kes lan sesini.
Bak kafana alırım şu götür. Neyse.
La velet. Yaşın kadar konuş.
Kaç yaşındayım biliyor musun?
Allah aşkına çıkarsana kafanı bir daha oradan. Ananı sik.
Uğurlar bakalım herkes nerede?
Abi
İnşallah Jett kill alamaz.
Ultim hazır.
Oğlum Jett'e kill aldırtma lan. Jett'e kill aldırtma lan. Jett'e kill aldırtma.
Dolduruyorum.
Abi SC bak ya. SC bak.
Oğlum Jett'e kill aldırtma, kendini sen al. Jett'e kill aldırtma sakın. Base'den geliyor biri de, base'den geliyor. Allah belanı vermesin. İnşallah bomba patlar. Amin.
Ne oldu lan?
Kameram yok edildi.
Hadi Cypher alırsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Cypher dur gösterme. Zaman oyna. Mid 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 mid.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Cypher akıl oyunları. Oynat bakalım.
Bir düşman kaldı.
Tuzağım yok edildi.
Hadi hadi patlayacak hadi. Oyna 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 oyna.
Arkanda bıçakla arkanda.
<laughs> Cypher akıl oyunları.
Tek tabanca.
Baba MVP. <laughs>
Ya.
Saldıranlar kazandı.
Seversin.
Asistan verebilir bana, belli olmaz ha, bak dikkat et.
Yok yok, MVP benim baba. 18 tane kilim var.
Ben bilmem.
Ya siktir git ya.
Al sana <laughs> MVP.
Siktir git ya. Kaç puan verdi? Gel ekrana bak. Kaç puan verdi? Gel ekrana bak. Kaç puan verdik? Bak. Şuna bak.